Defne.
Nerede?
Anneciğim, hazırsak markete gidelim mi?
Evet bak.
Evet, Defne'nin tacı çok güzel arkadaşlar. Peki marketten aldıklarını çantana mı koyacaksın?
Dur. Sana bir şey göstereceğim.
Tamam Defne, şimdi arkadaşlar biz marketten alacağız. Defne çantasına koyacakmış.
Tamam.
Aa, maşalı çantasına koyacakmış. Evet.
Ama alamadı tutmuyor.
Tamam.
Bakalım.
Tamam, onu da unutmayalım. Şimdi biz alışveriş yapacağız marketten. Defne aldıklarını.
Hepsini jelibon alacağım.
Hepsine jelibon mu alacaksın?
Evet.
Oley, tamam, şimdi biz hepsini çantasına koyacağız Defne'nin. Defne.
Anne. Şunu alalım lütfen.
Defne, sende bundan da vardı değil mi anneciğim? Hatırlıyor musun? Küçükken çok oynuyordum bundan. Hayır, bebeğim var. Mila var anneciğim. Mila var lütfen.
Peki.
Helikopter de varmış Defne burada. Ne alacaksın? Bakalım başka. Oo, bir sürü oyuncak varmış Defne. Ama bence biz bunu alalım. Kuaförcülük oynayacağız seninle Defne, bir bak.
Ne?
Çok güzel annem bu. Bak, oyun hamuru var.
Ama ben yok.
Bununla kuaförcülük oynayacağız seninle.
Ama ben önce pembe.
Hamuru buraya koyacaksın. Hamur buradan çıkacak bak.
Burada mı?
Evet.
Ben yapacağım.
Evet, bence bunu alalım.
Ben alacağım, tamam mı?
Tamam, hadi gel abur cubur alalım biraz da.
Tamam, birazcık daha.
Tamam, arabanı sür hadi. Ne alsak acaba başka?
Kalalım.
Evet, gel buradan abur cubur seçelim Defne.
Aa, şuna bakalım.
Ozmo mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, Ozmo alalım.
Tamam, şunu alalım.
Başka ne alsak Defne'ye?
Bak hocam ne diyor? Benim iyi ki doğdum az kaldı diyor musun?
Evet. Evet anneciğim. Bir şey söyleyeceğim. Yumurta alalım mı bir tane de?
Şunu alalım ama ne çıkacak bilmiyorum ben.
Tamam, bir de yumurta aldık biz Defne'ye. Başka ne alsak acaba ya?
Aa, bak bunu severim ha.
Milka mı alacaksın?
Evet. Bu çok güzel.
Tamam. Bakalım başka ne alsak Defne.
Sen de renk artık.
Çilekli süt alalım mı bir tane de? Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim. Çilekli süt alalım mı bir tane de?
Nerede?
Hadi gel çilekli süt alalım. Burada gel. Defne.
Nerede?
Bak bana.
Nerede?
Bu tarafta çilekli süt.
Nerede?
Burada Defne, bak burada.
Nerede?
Çilekli süt alalım hadi bir de arkadaşlar.
Severim.
Kido mu alalım yoksa bundan mı alalım?
Ben bunu alalım. Buradan alalım.
Ondan mı alacaksın?
Tamam, sen de.
Bir tane de muzlu al istersen.
Aa, bir tane.